Evet sevgili dostlar, Arcana Camelia'ya hoş geldiniz. Bolluk, bereket, şans, sağlık, şifalar üzerimize olsun diyelim ve yeni bir açılıma geçelim. Yeni açılımımızın konusu yeni ay. Bu yeni ay 12 burca neler getiriyor, neler götürüyor, neler yaşayacaksınız? Bunlarla ilgili bir açılım yapalım. Sevdikleriniz vardır, onların burçları vardır. Lütfen sonuna kadar dinleyiniz. Arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Takip etmeyenleriniz varsa o güzel parmaklarınızla aşağıdaki abone ol butonuna lütfen abone olunuz ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Evet, yorumları okuyorum. Teşekkür ediyorum sizlere. Güzel yorumlarınızı da eklemeyi ihmal etmeyiniz. Bakalım bu yeni ay tek tek burçlara neler getirecek? Lütfen videoyu dikkatli dinleyin. Çünkü bu yeni ay gerçekten hayatlarda dönüm noktası özelliği taşıyor. Etkilerini 4 gün önce de hissetmeye başlayabilirsiniz. Bakalım bu yeni ay burçlara neler getirecek? Evet ikizler, yükselen ikizler. Bu yeni ay ikizler burcunda olacak. Bakalım neler yaşayacaklar. Burçtaşlarım, neler yaşayacağız bakalım. Evet, İkizler Burcu'na özellikle yurt dışı teması yeni aydan sonra hayatlarına dahil oluyor. Yurt dışından gelen güzel haberlerle karşılaşacaksınız. Ayrıca oraya gitmek, oraya yerleşmek, böyle bir amacınız, maksadınız var ise bu konularla ilgili güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Sevgili ikizler burçları, sizin etrafınızda auranızı sömüren maalesef birisi var. Yani size iyi gelmeyen, onu gördüğünüzde rahatsız olduğunuz, telefonda konuştuğunuzda rahatsız olduğunuz, belki aynı iş yerinde bulunduğunuz bir kişi var. İyi gelmiyor size aslında bakacak olursanız o kişi. İşte bu kişiyle ilgili bir muhakeme yapacaksınız aklınızda. Düşüneceksiniz. Duygusal olarak ben bu kişiyle dostluğuma devam etmeli miyim? Belki de özel hayatınızda bu kişiyi iyi düşünün. Etmeli miyim, etmemeli miyim? Çoğu kişi özel hayatınıza müdahale ediyor. Gitme, yapma, onunla konuşma.
Yapamazsın, başaramazsın belki diyorlar size ama kesin başaracaksınız. Dışarıdan gelen müdahalenin nereden olduğunu çok iyi biliyorsunuz. Yeni ay itibariyle bu gelen müdahaleyi ortadan kaldırıyorsunuz. Artık hayatınıza müdahale etmeye çalışanlar olacaksa bile bunlara izin vermeyeceksiniz. Ayrıca bazılarınız evrak işlerine girişecekler. Evrak işleri hızlanacak. Banka işleriniz olacak. Dokümanlar hazırlayacaksınız. Yeni başvuru yapmayı düşünüyorsanız bu başvuru üzerinde başlamasan daha iyi olur. Sanki ne olacak başlayacaksın da diye etkiler altında, sözler altında kalmayın. Siz yolunuza devam edin. Çünkü sizi etkilemeye çalışıyorlar ama yolunuz kesinlikle açık. Aşk anlamında herhangi bir şey yok size. Önemli olan sizin yeni bir hayata yelken açışınız yeni aydan sonra. Aşk sonra gelecek hayatınıza.